Merhaba arkadaşlar. Bugün e, dördüncü bölümüyle galiba karşınızdayız. Yanımda Abdullah var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün bir yemek avına çıkarız herhalde. Yakınlara gideriz. Evden uzaklaşmak istemiyoruz zaten. Bulabilirsek e, siyah koyun alacağız. İki tane yün bulduk. Ay bulduk galiba, videoda bulduk ya. Ya da video dışı da olabilir.
Abi ben oltayı alıyorum.
Tamam. Chest'te miydi?
Evet.
Ben balık tutayım, sen de ağaç kes, olur mu? Bak.
Yok abi sen ağaç kes şu evimizin önündeki ağacı.
He, bir koyun buldum.
Bende balta yok. Siyah mı?
Yok.
Beyaz. Evet.
Bir tane daha olsun koyun. İki tane düşüyor bazılarından zaten.
Bana hiç öyle bir şey olmuyor.
Bana bir kez mi ne oldu?
Bana Minecraft'ı ilk yüklediğimde olmuştu. Hatta bir koyundan üç tane çıkmıştı bana bir kere.
Ballı.
Yemin ediyorum he.
Çok ballısın abi.
Yok ben pekmezliyimdir. Arkadaşlar Tag Life. Tag Life istiyorum oraya.
Oğlum yapamıyorum ki.
Hu vele hu vele hu. Balık gel gelmemiş.
Ana koyun abi yatak.
Tamam abi bana da bana da yatak yap.
Aa bir vurdum öldü lan.
Galiba o yavru koyun büyümüş.
Herhalde ya.
Abi niye gelmiyor ya?
Abi
Efendim?
Efso bug oldu.
Ne oldu lan?
İnek bir şey bir yerdeydi sonra neydi işte, boş ver işte.
Ha, burada da balık gelmiyor ki. Aha somon balığı geldi.
Tamam sen tut.
Müthiş abi dur.
Abi bu tahta ne alaka? Şöyle bir alayım.
Tamamdır.
Anam yanlışlıkla bir şey yaptım. Abi akşam olunca bana söyle.
Akşam olunca spider bulmaya giderim. Ben de yapayım.
Abi. Abi balık geliyor ama balığı vermiyor çektiğimde.
Ana inek.
Abi hala akşam olmuyor.
Koyun da buldum. Bu nedir? Bir koyun buldun mu gerisi geliyor.
Aha tamam, normal balık da buldum. Müthiş abicim.
Ben de yemek buluyorum biraz.
Abi bir defa var ya balık tutmaya gittim Minecraft'ta e, denize. Büyük büyük deniz bir de. Ne çıktı söyleyeyim mi?
Ne?
Çürük et.
Ne olabiliyor?
Abi yani orada çok kötü oldu.
Benimkine bir kez e, neydi?
Benimkine bir kez elmas takılmıştı.
Yemin et.
Ciddiyim abi ben.
Kaç tane?
E, bir. O da bedava elmas.
Abi biraz da ben tutabilir miyim?
Balık mı?
He.
Dur. Neredesin?
Arkanda. Ben biraz et falan topladım.
İki tane, bir tane somon balığı var bende.
Ben sana etleri vereyim. Bir dakika gel, etleri vereyim sana. Tamam.
Başka toplamadın mı?
Yok daha yok da gene oltayı ver.
Ben de somonla şey oltaya attım oğlum ben.
Nerede?
Burada burada. Burada.
Heh.
Arada geliyor balık. Denizin içine niye girdin lan? Gidip şunları pişireyim mi ben? Oo, bayağı koyun eti toplamışsın sen.
Evet sekiz tane.
on bir yapalım. on bir tane toplamışsın oğlum, ne sekizi?
He.
Ciddiyim. Sen evin arkasındaki şeyi, ağacı kırdın mı?
Bilmiyorum ya. Galiba hayır.
Kırmamışsın. Ne oldu lan? Niye tövbe tövbe dedin?
Heh tamam. Balık geldi. Abdullah ben uzakla biraz uzakta bir tane büyük su yeri görmüştüm.
Oradan topla.
Şuradan.
Ama bak kaybolma ha.
Şuradan toplayayım ya da.
Oradan topla. Balıklar zaten kumları çok seviyor diye biliyorum ben.
Bir tane balığım var şimdilik.
Bir tane mi tuttun? Hangisi? Normal. Bende de normal var. Bir tane de somon var.
Biraz geç kaldım ya.
Ne?
Balık gelmişti. Ama başka bir şey.
Tamam, bu ağaç bitti.
Son bir şey daha tutayım. Sonra geliyorum. Akşam olmuş oluyor yani.
Akşam oluyor.
Abi hadi ya.
Abi evin şeyindeki ağaçları ben topluyorum.
Ha tamam, somon.
Somon mu geldi?
Ha.
Abi iki tane somon, iki tane de şeyimiz oldu. Normal balık.
İyi. He.
Galiba o normaller hamsi.
Yok ya, levrek de olabilir.
Hmm.
Daha dün levrek yedim, gene yiyesim var.
İyi. Oğlum kışın yeniliyor balık. En çok kışın yemeyi tercih ediyorlar.
Ama onlar. Abi ben çok seviyorum he levreği.
Ben de palamut çok seviyorum.
He, palamut da güzel.
Neyse balık konuşmayacağız herhalde. Ay, abi evin camını kırıyordum.
Kırsan zaten yedekte dört tane vardı.
Aynen. Abi ben...
Ben aşağıya bakayım yaratık maratık var mı diye.
Abi örümcek... Abi zombi var.
Örümcek var mı?
Yok, göremiyorum.
Aha.
Gördün mü?
Ses. Ses geldi.
Ses bir iki üç. Ses bir iki üç.
Lan. Akşam spider bulma çalışalım Abdullah.
Allah belanı, korktum lan zombi diye.
Gel spider arayalım.
Abi dur. Şu odunları da kırar mısın ya?
Abi bir dakika.
Hı, evin odununu kırıyordum.
Zaten bir sürü odun var.
Abi kaç dakika oldu?
Abi, abi iki dakika daha var. Abdullah gel yatalım.
Aynen abi, sabah olsun ve e, videoyu bitirelim dediğim anda örümcek buldum.
Öldür.
Hiç ağaç çıkmadı.
Boş ver ya, X P kasmış olduk.
Abi gel yatalım. Ve videoyu bitir. Bug'da kal.
Yok ya, bir dakika daha olacak işte.
Bug'da kaldım.
Ha ha.
Ya oğlum bug'da kalmak istemiyorum. Bug'da kaldım mı?
Bakayım.
Yok.
Ben bakta kaldım mı?
Hayır. <laughs> Abi videoyu bitirsen.
Ah. Yok ya, bir da birkaç dakika daha olabilir.
Öldür.
Creeper. Heh, ağacın yanında patladı, güzel. Ağaç toplamama yardımcı oldu. Teşekkürler. Zombi de ölmüş orada.
Bir tane taş balta yapayım oh. Abi ben bayağı bir toplamışım ya ağaç.
Ana spider.
Abi öldür. Düştü mü?
Evet.
Kaç tane?
Bakayım. Galiba bir.
Kaç bak.
Bir bir.
Tamam. Bir tane daha bulsak müthiş olur. Tamam.
Lan.
Gene bunlar baskın yapıyor ya. Bize ne yani, gelsin. Abi balıkları koyuyorum.
Bari buradan bir çıkayım ya. Oh be.
Olta, olta sende mi abi?
Bu evet.
Ben balıkları fırına koydum.
Videonu noktalayalım bence.
Aynen abi.
Bu videonun da burada sonuna geldik. Abone olmayı ve ay abone değilseniz abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Bay bay.